Yeni telefonumu göstereyim. Evet. Daha rahat gidiyor. Bunu da dur şifresini aç. Şöyle neredeyse hiçbir şey yok. Boş. Bura boş mu? Şöyle telefon nasıl aldığımı hemen size bir söyleyeyim. Babama yeni telefon aldım. Bu da babamın eski telefonu. Ben kullanıyorum. Bakayım bu kulaklık buna uyuyor mu? Uyuyor, uyuyor. Uyuyor. Güzel. Çok güzel. Bunun bir tane eksiği yok. O da kulaklık, kulaklığı hallederiz inşallah. Hayırlısı ya. Burada PUBG hesabım hala silinmedi. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın bunun kalan nihai seti var. Yeni gelen. Ardından cığıma UC'm de var. 15 UC'm var. 15 UC şimdi. Hesabımızdan herkese bakın bunları hediye ediyorum. Bak kaçırmayın. Birincisi bunu hediye ediyorum. Brawl Pass Plus. Hediye ediyorum. Ardından bonus pesi de açıyorum. Üstüne yetmezse bonus pesi maxlıyorum. Böyle de bir delikanlıyım ben. Boy, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Bonus pesi 50 kademeye getirdik. Al. Anne, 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 anne. Hemen mesela kara zehir pala geldi. Pala geldi. Bir tane de kutu geldi. Kutudan hangisini alayım? Video konumu yaparım. Bunlardan hangisini alırız? Video konumu bu olur. Şimdi açmayalım. 20 tane de premium sandık kuponum var. Bakın. 20 tane. 2 tane motor malzemesi var. 14 boyacımız var. 71 tane de klasik sandık kuponu parçacığı var. 3 popülerliği mücevherli yüzük. Başka bir oyuncunun popülerliğini 400 arttırmak için kişisel alanı hediye et. Tamam, ettirebilirim. Elmas. Başka bir oyuncunun popülerliğini 400 arttırmak için kişisel alana hediye et. Bu da.
Kalp tavuk. Bunu başka bir oyuncuya kişisel alanına hediye eden popülerliği 20 arttır. İyi. Wow, bir şey bir şey de. Izgara tavuk 30 popülerlikmiş. Arkadaşlar, Bereket Pro Royal Pass özel. 10 200 210 popülerlik. Motosiklet 210 popülerlik. Bu da bunları da biliyoruz zaten. Oda kartlar. Bir günlük oda kartım var. Kaç tane? 4 tane. Bu arada yarın hastaneye gideceğim. Bir geçmiş olsun alırım. Bu arada Palada iki tane şeyim oldu. Palada iki tane şeyim oldu. Adı nedir? Skinim oldu. Skin. Skin bak. Skip. S I K I N değil bak. Skip. Skin. Skin. Bak. Just yani. Şimdi ben buradan bunu bir aktifleşti. Aktif. Oha. Hemen kostümlerimizden alalım. Gizemli cazibe seti var. Burada şövalye seti seviye 1 var. Buzul serap seti var. Kuzeyli avcı seti var. C7 S21 seti. Onu bilmiyorum. Kuzey'in Efendisi seti var. Süreli. Bir günü kalmış. Bornoz beyaz. Esrarengiz merkezlik set var kalıcı. Kutup muhafızı seti var kalıcı. Kumul zırhı var. O da şey biliyorsunuz zaten. Victor'un. Bu kadar. Yani. Sıra gelelim. Abi YouTube'da neler çekiyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Kardeşim ben her şeyimi YouTube'dan karşılarım. Dün 1500 TL aldım. Dün çeki aldım. Zaten siz de benim gidip kanalımdan görebilirsiniz. Güle güle, bay bay. Bum, götünüzü sağlayacaklar.